I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't see
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere ödül avının zor bölümündeki boss'u nasıl bug'a sokabileceğinizi göstereceğim. Bu şekilde bug'a sokarak tek başınıza kesebilirsiniz boss'u. Kendinizi göstermemeniz lazım. Şuraya bir tane cephane kuracaksınız. Bir tane de AR silah alacaksınız. Boss'u çağıracaksınız yanınıza. Kendinizi hiç göstermeyin ama. O geldikten sonra burada duruyor gördüğünüz gibi. Çömelip aynı yüksek ölümde yaptığımız gibi yere T hormonu atarak kesmeye başlayabilirsiniz. Belirli bir süre sonra boss'a vurduğunuz gördüğünüz gibi geçersiz yazıyor. Kendinizi bir göstermeniz lazım ki bu eylemin oluşması için tekrardan geri geçebilirsiniz yerinize. Ama bu eylem aksatma kısmında biraz zorlanabilirsiniz. T hormonuyla kesebileceğinize inanıyorum. Ama hareket etmezseniz arkadaşlar geçersiz sayılıyor ve öldüremiyorsunuz. Kesinlikle hareket etmeniz lazım. Bir bug'ı bozacaksınız. Sonra tekrardan kendinizi saklayacaksınız. Bu şekilde kolayca kesebilirsiniz. Umarım size yardımcı olabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.